Bugün yeni eğitim öğretim yılının başladığı, okullarımızın açıldığı ilk gün ve biz İGDAŞ olarak meslek liseli öğrencilerimizin yanındayız. İGDAŞ olarak çocuklarımızın heyecanını paylaşmak, onlar için bir fark yaratmak ve bugünün zorlu ekonomik koşullarında öğrencilerimizin ve ailelerinin yanında olmak istedik. Onlara küçük bir katkı olarak bu eğitim yılında ihtiyaç duydukları temel kırtasiye malzemeleriyle dolu okul çantalarımızı hazırladık ve hediye ediyoruz. Bu küçük adımla eğitime ilişkin farkındalığa bir nebze katkıda bulunabildiysek ne mutlu bize. Çünkü çok iyi biliyoruz ki bilimin ışığında eğitim geleceğimizdir. Çünkü çok iyi biliyoruz ki ağaç yaşken eğilir.